İftar sofraları denilince ilk akla gelen lezzetlerden biri de bol sütlü güllaç. Hem hafif hem lezzetli, fıstıklı, narlı ya da cevizli. Güllaç, Ramazan sofralarının yüzlerce yıllık olmazsa olmaz tatlısı.
Ramazan denilince ilk akla gelen tatlılardan biri tabii ki güllaç oluyor. Peki en güzel güllaç nasıl yapılır? Püf noktaları nelerdir? Sizden öğrenelim.
Ee, Bir tepsi güllaç için iki buçuk litre süt kullanıyoruz. Yarım kilo toz şeker kullanıyoruz. Birkaç damla gül suyu kullanıyoruz. Sütümüzü öncelikle iki buçuk litre sütümüzü ocağa bıraktıktan sonra biraz ılıyacak şekilde şeker eriyene kadar ılıtıyoruz. Ondan sonra e, dört yaprak güllaç kullanarak ilk aşamaya başlıyoruz. Her kata üç kat olacak şekilde ceviz serpiyoruz her katımıza. Bu işlem üç kat ceviz olana kadar devam ediyor. En son e, dilimliyoruz, fındık kullanarak süslememizi tamamlıyoruz.
Lezzetiyle hem sofraları hem de damakları şenlendiren güllaç işte bu kadar kolay. Yalnızca birkaç saat dinlendirdikten sonra ise servise hazır.
Yapması bizden, yemesi sizden, şimdiden yiyenlere afiyet şifa olsun diyoruz.